Eflatun Akademi'den herkese merhabalar. Ben Tomris Hülya Yılmaz. Güzellik uzmanlığı usta öğreticisi, aynı zamanda aromaterapi uzmanıyım. Bugün sizler için bir cilt bakım videosu çektik. Bu videonun hem M E P sınavlarında hem de ustalık sınavlarında size yardımcı olacağına, rehberlik edeceğine inanıyoruz. E, şimdiden iyi seyirler dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Cilt bakımı uygulamasına başlamadan önce ilk olarak ellerimizi antiseptik bir sıvıyla temizliyoruz. Hemen ardından T bölgesi olarak adlandırdığımız alın, burun ve çene bölgesine dokunuyoruz. Ardından yanaklara dokunarak cildin ısısını, nem ve yağ oranını anlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda ciltteki hassasiyeti doğru tespit edebilmek için bir spatula yardımıyla dekolte, çene ve alın bölgesinde küçük artılar çizerek bir beş on saniye bekleyip kalıcı bir kızarıklık olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Eğer burada kalıcı bir kızarıklık olursa cildinin hassas olduğunu anlayabiliriz. Lup yardımıyla göz eli analize geçiyoruz. Ciltteki milia, kuperoz, komedon, aktif akne, leke gibi lezyonların olup olmadığını bu sayede çok daha net anlayabiliyoruz.
Tekrar ellerimizi antiseptik sıvıyla temizliyoruz ve eldivenlerimizi artık giyiyoruz bu aşamada.
Yaptığımız analiz neticesinde danışanımızın cilt tipinin yağlıya dönük karma olduğuna karar verdik ve ürünlerimizi, uygulamamızın şeklini buna göre belirledik.
Temizleme adımına geçmeden hemen önce cihazımızın buhar bölümünü çalıştırıyoruz ki biz peelingi yapana kadar suyumuz ısınmış olsun. İlk olarak duru bir su ile cildi dekolte bölgesinden başlayarak siliyoruz. Ardından cilt tipine uygun bir temizleme köpüğü ile yine dekolte bölgesinden başlayarak, burada dilerseniz avucunuza alıp da direkt de sürebilirsiniz. Biz bu şekilde yapmayı tercih ettik. Dairesel hareketlerle dekolte, boyun ve yüz kısmını temizliyoruz.
Temizleme köpüğünü ciltten duru su yardımıyla arındırıyoruz. Ve peeling aşamasına geçiyoruz. Danışanımızın cilt tipine uygun granüllü bir peeling tercih ettik. Yine dekolte bölgesinden başlıyoruz. Bir spatula yardımıyla ürünümüzü dekolte, boyun ve yüz bölgesinde eşit miktarda dağıtıyoruz. Bu arada belirtmekte fayda var. Cilt tipi yağlı bile olsa eğer aktif bir akne varsa kesinlikle burada granüllü peeling kullanmamalısınız. Çünkü granüller aktif akneleri patlatarak sivilcelerin çoğalmasına sebep olur. Şimdi firmatör başlığımızı, fırçamızı takıp işleme başlayacağız. E, bu arada fırça başlığınız eğer kuruysa mutlaka ıslatmanızı öneririm. E, çünkü fırça kılları çok sert oluyor kuruyken ve ciltte tahrişe sebep olabilir. E, benim de fırçam kuruymuş. Bu nedenle yanımdaki temiz su yardımıyla hemen biraz ıslattım. E, dekolte bölgesinden yine sağ taraftan başlayarak firmatör işlemime başlıyorum. Yine burada şunu belirtmek istiyorum. Ben e, dekolte bölgesini bitirdikten sonra yüz bölgesine geçtim. Dilerseniz e, sağ tarafı tamamen bitirip yüz bölgesi dahil daha sonra sol tarafa da geçebilirsiniz. Hareketlerimiz son derece nazik. Bu arada yine sol tarafa geçerken başlık yönünü değiştirmeyi lütfen unutmayın. Bu arada eğer firmatör ve granüllü peeling kullanmamanız gereken bir durum söz konusuysa, örneğin kuru ve hassas bir cilde işlem yapacaksanız ya da aktif akneleri olan bir cilde işlem yapacaksanız e, firmatörü kullanamazsınız ve burada granüllü peelingleri de tercih etmiyoruz demiştik. Peki nasıl yapabilirsiniz? Aynı şekilde ürünü yine eşit miktarda yüz bölgesine yaydıktan sonra minik dairesel hareketlerle nazik bir şekilde peeling işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Firmatör yönümüz dekolte ve yanaklar gibi geniş alanlarda içten dışa, burun bölgesinde ise dıştan içe doğru yapılmalı.
Firmatör işlemimiz tamamlandı. Şimdi peeling kalıntılarını yine temiz bir su yardımıyla ciltten arındırıyoruz. Ve buhar aşamasına geçiyoruz. Gözleri ıslak pamuk e, tampon yöntemiyle kapatıyoruz. Burada eğer varsa e, buhardan olumsuz etkilenecek lezyonları da aynı yöntemle kapatabilirsiniz. Cihazımızın mesafesini ve dakikasını cilt tipine göre ayarladık. Cilt bir iki dakika buhar aldıktan sonra bir spatula yardımıyla yine hafif baskılarla bir hassasiyet testi daha yapmanızı tavsiye ederim. Eğer kalıcı bir kızarıklık e, oluyorsa mutlaka işlemi burada sonlandırıp cildi sakinleştirmeniz gerekiyor. Aslında cilt bakım uygulamasının en başından en sonuna kadar cilt reaksiyonlarını çok iyi takip etmelisiniz. Çünkü her aşamada farklı bir cihaz başlığı ya da farklı bir ürün kullanıyoruz. Çoğu zaman danışanlarımız herhangi bir ürüne alerjilerinin olduğunu bilemeyebiliyor. Burada tabii ki iş bize düşüyor. Çok iyi bir şekilde gözlemleyip olası bir reaksiyon durumunda işlemi sonlandırıp cildi sakinleştirmenizde fayda var. Buhar işlemimiz tamamlandı. Ellerimizi tekrar antiseptik sıvıyla temizleyip artık sıkma işlemine geçiyoruz. Sıkma işlemini yaparken çeşitli materyallerden destek alabilirsiniz. Fakat dikkat etmemiz gereken en önemli şey yine kişinin cilt tipi. Örneğin kuru ve hassas bir ciltte komedon pres kullanılmasını pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, tahrişe sebep olabiliyor. E, hafif bir vakumlama işlemi ve elle sıkma e, uygulanabilir. E, biz danışanımızın cilt tipi yağlıya dönük karma bir cilt olduğu için hem vakumlama hem e, komedon pres aynı zamanda elle sıkma işlemlerinin hepsini uyguladık. Elle sıkma tekniğine geçtik. Elle sıkma işleminde en önemli detay bir elimiz sabit, diğer elimizle iterek sıkıştırma yöntemi sayesinde komedonların çıkmasını sağlıyoruz. E, bu arada sıkma işlemlerine her zaman burun bölgesinden başlıyoruz. Fakat eğer burunda bir operasyon var ise burun kısmına kesinlikle dokunmamalısınız. Bunu da e, belirtelim. Elle sıkma işlemimiz tamamlandı. Şimdi komedon presle e, yine aynı şekilde burun bölgesinden başlayarak e, sıkma işlemini uygulayacağız. Burada e, çok fazla baskı yapmadan burun kanatları üzerinde yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya olacak şekilde Uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. En sık yapılan hatalardan biri e, gereksiz baskı sebebiyle e, ciltte tahrişe sebep olması, kalıcı kızarıklıklara sebep olması. Bu nedenle çok dikkatli uygulanması gereken bir işlem. Sıkma işlemimiz tamamlandı. Cildi tonikli pamuklarla arındırıyoruz. High frekans adımına geçiyoruz. Böylelikle hem cilt sterilizasyonunu sağlayacağız hem de oluşan kızarıklıkların giderilmesine yardımcı olacağız. Yine burada değinmek istediğim birkaç önemli nokta var. Birincisi, danışanınıza daha önce high frekans uygulanıp uygulanmadığını muhakkak teyit edin. Çünkü high frekansın minik ısırıkları ve sesi sebebiyle biraz ürkütücü olabiliyor. Eğer daha önce uygulanmadıysa elinde küçük bir alanda hissettirmenizde fayda var. High frekansı uygularken dikkat etmemiz gereken diğer bir konu, problarda akım varken kesinlikle ciltten temasını kesmemelisiniz. Önce kapalıyken e, cihazı yerleştiriyoruz cilde, ardından cihazı başlatıyoruz ve hiç teması kesmeden e, tüm yüz bölgesinde, burun hariç, burun için çünkü farklı bir prob kullanacağız. E, kullandığımız şu anda mantar başlık, alın, yanaklar, çene bölgesinde uyguladıktan sonra yine cihazı kapatıp ciltle temasını ondan sonra kesmemiz gerekiyor. Kaydırıcı etkisi için e, tabii ki burada bir ürün kullanımı söz konusu. Neler kullanabilirsiniz? Alkolsüz bir tonik kullanabilirsiniz. Cilt tipine yönelik bir serum kullanabilirsiniz. Gazlı bez kullanabilirsiniz veya ultrason jeli gibi ürünler e, kullanabilirsiniz. Eğer tonik kullanacaksanız mutlaka alkolsüz tonik kullanmalısınız. E, çünkü cihazdaki kıvılcımlanma sebebiyle alkollü ürünlerde maalesef yanıklara sebep olabilir. Bu nedenle bu husus çok çok önemli. Mantar propla işlemimizi tamamladık. Şimdi burun kenarları için kaşık proba geçiyoruz. Uygulama şeklimiz yine aynı. Cihaz kapalı konumdayken cilde temas ettiriyoruz. Tonikli pamuk yardımıyla gideceğimiz alanı önce ıslatıyoruz. Ardından ciltten temasını hiç kesmeden aynı şekilde uyguluyoruz. Bu arada eğer uygulama bölgesinde aktif bir akne varsa kaşık probdan sonra akne probu ya da çubuk prob olarak adlandırılan başlığı da kullanmanızı tavsiye ederim. Burada tam tersi cilde temas ettirmeden akne probunu biraz yukarıdan aknelerin üzerine kıvılcım attırarak uygulanıyor. Aknelerin kurutulmasında son derece faydalı bir cihaz kullanmanızı tavsiye ederim. Danışanımızın cildinde herhangi bir aktif akne olmadığı için biz bu adımı atladık.
Ve iyontoforez yani galvanik akım adımına geçiyoruz. Burada cilt tipine yönelik, cilt ihtiyacına yönelik bir serumu tüm yüz bölgesine uyguluyoruz.
Danışanımızın cildi yağlıya dönük karma bir cilt olduğu için biz sebum dengeleyici özelliği olan niasinamid serumunu tercih ettik. Sizler de yine danışanlarınızın cilt tipine, cilt ihtiyacına yönelik serumlar tercih edebilirsiniz. Örneğin kuru ciltlerde hyaluronik asit çok güzel bir aktiftir. Ya da lekeli ciltlerde, lekeye meyilli ciltlerde alfa arbutin içeren serumları tercih edebilirsiniz. Serumu tüm yüz bölgesinde eşit miktarda yaydıktan sonra galvanik akımın negatif kutbunu müşterimizin e, tutması için veriyoruz.
Ve pozitif kutupla ileri geri hareketlerle serumu yüz bölgesine iyice yediriyoruz. Galvanik akımı uygularken dikkat etmemiz gereken önemli iki nokta: metal temasından kaçınmamız gerekiyor. Yani yüz bölgesinde herhangi bir aksesuar varsa bunların zaten çıkartılması gerekiyor. Yine bazı gold serumlar içerisinde metal tozları barındırdığından aynı etkiyi yapacaktır. Gold serum gibi serumları kullanmamanızı tavsiye ederiz. Yine ikinci bir önemli nokta, bölgede eğer kuperoz varsa kuperozlara uygulama yapmıyoruz. Kuperozlu bölgelerden kaçınmanızı tavsiye ederiz.
Galvanik akım yani iyontoforez işlemimiz tamamlandı. Artık maske aşamasına geçebiliriz. Biz danışanımız için yoğun bakım maskesi tercih ettik. Yoğun nemlendirme, yatıştırma özelliğine sahip, aynı zamanda antioksidan özellikli bir maske. Dekolte bölgesinden başlayarak dekolte, boyun ve yüz bölgesinin tamamına eşit şekilde maskemizi süreceğiz. E, bu arada yine çok kafa karıştıran bir soru, çok sık da bunu öğrencilerimizden de alıyoruz bu soruları. İyontoforez işleminden sonra maskeye geçmeden serumu ciltten arındırmalı mıyız? E, hayır, biz herhangi bir arındırma işlemi yapmıyoruz burada. Çünkü zaten cilde uygun bir e, serum sürdük. Serumları genellikle ciltten arındırmıyoruz. E, maskeyle hatta tam tersi baskılamış oluyoruz. Yani iyontoforez işlemi hala devam ediyor oluyor ve biz maskeyi e, üzerine tekrar sürdüğümüzde bu işlemi de desteklemiş oluyoruz. Dolayısıyla herhangi bir şekilde serumu ciltten arındırmanıza gerek yok. Maskelerin kullanma talimatlarına lütfen mutlaka dikkat edin. Kullandığınız maskelere muhakkak bakın. Her maskenin bekleme süresi farklı olabilir. on, on beş ya da yirmi dakika gibi genellikle değişkenlik gösterir. Bizim maskemiz on beş dakikaya kadar bekletilebilen bir maske. Tüm yüze sürdükten sonra saatimize bakacağız ve yaklaşık on beş dakika bekledikten sonra diğer aşamaya geçeceğiz.
Maske bekleme süremizin sonuna geldik. Şimdi maskemizi ciltten arındıracağız. E, maskeniz eğer çok kuruyan bir maske değilse, yani krem formundaysa, benim de şu anda yaptığım yöntemle bir silikon e, fırça yardımıyla kabasını sıyırabilirsiniz. Çok daha e, güzel, kolay bir temizlik olacaktır. Suyunuz çok kirlenmeyecektir. Bu şekilde çok çok daha kolay arındırabilirsiniz ciltten. Ardından suyla temizliyoruz muhakkak. Dekolteden başlayarak yine boyun ve tüm yüz bölgesi olmak üzere maskenin tamamen arındığına emin olana kadar bu silme işlemini devam ettirebilirsiniz. Maskeyi suyla da arındırdıktan sonra son olarak tonikle derinlemesine bir temizlik yapıyoruz. Tekrar tonikli pamuklarla dekolte, boyun, yüz bölgesi dahil olmak üzere yine tüm bölgede güzelce bir temizliyoruz. Bunu yapmamızdaki sebep tonikler çok daha derinlemesine temizlik sağlar. Dolayısıyla bu kalıntılar içinde tonikleme burada şart, muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunun akabinde hemen diğer aşamada masaj uygulamamız var. Masajda da e, maske kalıntılarını kesinlikle e, bizi ya da müşteriyi rahatsız etmemesi gerekir. Masaj uygulamasına geçmeden önce eldivenlerimizi çıkartıyoruz. Tekrar bir el antiseptik sıvısıyla ellerimizi dezenfekte ediyoruz. E, ve yine cilt tipine uygun bir nemlendirici krem, hatta cilde özel bir e, yağ ile masaj uygulamasına geçeceğiz. Yağı ne için kullanıyoruz? E, masaj süresince çok daha rahat hareket edebilmek için, kremin pütür pütür olmaması için çok az bir miktarda cilde uygun bir yağ, örnek veriyorum gözenek sıkılaştırıcı, anti-aging ya da leke ya da scar gibi çeşitli cilt için faydalı yağlar var. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Lütfen doğal olmasına özen gösterin. Avuç içime birazcık yağ aldıktan sonra nemlendirici kremi de hemen elimin üzerine alıyorum ve artık masaj uygulamasına başlıyoruz. Öncelikle ellerimi biraz ısıtıyorum. İlk temasımı yaptım. Diğer elimle kremi tüm bölgeye eşit miktarda dağıtıyorum. Burada yüz bölgesinde, daha doğrusu alın kısmına doğru çıkarken çok fazla krem sürmüyoruz. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru olacak hareketlerimiz ve aşağıdaki yoğun kremi yukarıya doğru çekmiş olacağız. Dolayısıyla alın bölgesine biraz daha az sürmenizi tavsiye ederim.
Masajımıza dekolte bölgesinde efloraj yani sıvazlama hareketiyle başlıyoruz. Amacımız bölgeyi ısıtmak ve buradaki kozmetik ürünün eşit miktarda tüm bölgeye yayılmasını sağlamak. Efloraj hareketimizi tamamladıktan sonra friksiyona geçiyoruz. Baş parmak dairesel ya da ovma olarak adlandırdığımız friksiyon hareketinden hemen sonra dört parmak friksiyonla devam ediyoruz.
Ve üçüncü hareketimiz olan petrisaj yani yoğurma tekniğiyle koltuk altı bölgelerinde işlemimize devam ediyoruz. Küçük bir efloraj hareketinden sonra perküsyon yani vurma tekniğiyle dekolte bölgesindeki masajımızı tamamlamış bulunmaktayız. Hemen ardından yine yüz bölgesinde ilk hareketimiz olan eflorajla işlemimize devam ediyoruz. Amacımız yine aynı, bölgeyi ısıtmak, kan dolaşımını hızlandırmak, kozmetik ürünün tüm bölgeye eşit miktarda yayılmasını sağlamak. Teması kesmemeye dikkat ederek efloraj hareketimizi tamamladık ve ikinci hareketimiz friksiyon hareketiyle devam ediyoruz. Çene kısmından küçük daireler çizdik. Hemen yanak kısımlarına geçtik. Yukarıya doğru dolu, aşağı doğru boş yani baskısız hareketlerle dört parmak friksiyonumuzu da burada gerçekleştiriyoruz. Şakaklar ve son olarak alın bölgesinde friksiyon işlemimizi tamamlıyoruz. Üçüncü hareketimiz petrisaj yani yoğurma. Yarım ay şeklinde çenenin bir ucundan diğer ucuna kadar gidip tekrar geri dönüyoruz ve çene bölgesinde petrisaj yani yoğurma işlemimizi tamamladık ve dudak kısmına geçtik. Bu arada dudaklarda yeni yapılmış dolgu varsa bunu tavsiye etmiyoruz. Dudak bölgesini burada atlayabilirsiniz. Hemen ardından kaşlara geçiyoruz. Kaşlarda da petrisaj hareketimiz hala devam ediyor. Tekrar bir eflorajla, kısa bir eflorajla presyon yani baskılama hareketine geçiyoruz. Çene bölgesinde üç nokta, noktalama presyon olarak geçer bu. Dudak üstü, ağız kenarları, burun kenarları, elmacıklar, şakaklar ve kaş baş kısımlarından noktalama presyon işlemimizi tamamladık. Ardından kaydırıcı presyonla devam ediyoruz. Kaşlardan saç diplerine doğru çekiyoruz. Hemen ardından perküsyon yani vurma tekniğiyle devam ediyoruz. Tüm yüzde uygulayabilirsiniz bunu. Burun bölgesi hariç. Son olarak vibrasyon yani titretme tekniğiyle Altıncı manipülasyonumuzu tamamladık. E, masajı her zaman ilk hareket olan eflorajla bitiririz. E, burada da son hareketimiz, yani eflorajı uygulayarak işlemimizi tamamladık. Şimdi göz çevresi kremimizi uyguluyoruz. Küçük hareketlerle, çok baskı yapmadan ufak masaj manipülasyonlarıyla uygulayabilirsiniz. Ve son olarak güneş kremini uyguluyoruz. Bu aşamada danışanınıza bakım önerilerinde bulunabilirsiniz. Örneğin en önemlisi cilt bakımı uygulamasından sonra nelere dikkat etmesi gerektiği ile ilgili birkaç örnek vermek gerekirse gün içerisinde tozlu ortamlarda bulunmaması, makyaj malzemesi kullanmaması, sigara içmemesi gibi. Bu ilk gün bizim için çok önemli çünkü gözenekler açık ve hızlıca tekrar dolmasına sebep olabilir. Ertesi gün kaldığı yerden günlük bakımlarına devam edebilir. Haftalık bakımlar ve aylık bakımlarla ilgili özellikle seans aralıkları ile ilgili önerilerde bulunabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.